Farz et ki. Farz et ki. Farz et ki. Farz et ki.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla sizlerle beraberiz. Güzel bir pazar günü. Bu pazar günü de sizler için bir video çekmeyi planlıyordum. Havanın güzel gitmesini bekliyordum. Bayağı bu hafta 10 gündür bir yağış vardı. Arkadaşlar eski traktörümüz, artık eski traktörümüz diyorum. GX100 kepçeli satıldı. Sattık arkadaşlar, onu değiştirdik. Şimdi yeni traktörümüz T4030. Bunu yeni aldık arkadaşlar. Almışken de şöyle bir şey aklıma geldi. İnternetten baktım baktım, hiç göremedim. Hiçbir tanıtım falan yapılmamış. Pek fazla bir videosu da yoktu. Dedim bunun bir tanıtım videosunu çekeyim. Öncelikle size şöyle söyleyeyim. T4030'u çok aradık biz. Denk geldi. Topaktaş Traktör Galerisi'nde, Çorum'da. Muharrem abi sahibi Topaktaş Case Bayi. Oranın sahibi Muharrem Topaktaş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Bu traktörü bize kazandırdığı için. Bir tek onda vardı satılık. Biz de gittik, müşteri olduk. Traktörümüzü satın aldık arkadaşlar. T4030'u bilmeyen insanlar olabilir. T4030 çok değerli bir traktör arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Kendi traktör Avrupa bir traktör. New Holland'ın belki en iyi üretmiş olduğu traktörlerden birisi bu. Yani atom karınca dedikleri traktör bu traktör arkadaşlar. Kendisi birazcık küçük ama geniş ama güçlü. Kendi hacmine göre bayağı güçlü ve güçlendirilmeye müsait bir traktör arkadaşlar. Köpeklerin sesi geliyor ama kusura bakmayın. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu traktörümüzün ben size bir tanıtımını yapacağım. Böyle bir defterimi hazırladım bazı şeylerini. Her şeyi aklımda tutmayayım, bir yanlışlık olmasın. Yani arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben bunları ezbere de çoğunu biliyorum ama yine de bir yanlışlık olmasın diye bilmeyen arkadaşlar vardır. Eğer yanlış söylersem yanlışlarımı da yoruma atabilirsiniz. Bazı arkadaşlar işte çok detaylara dikkat ettiği için ben de böyle bir şey yaptım. Hazırladım. Özelliklerini, yani hepsini tamamen olmasa da %80, %90'ını hazırladım arkadaşlar. Derledim, topladım, buldum. <clears throat> Buradan başlayalım arkadaşlar isteseniz. Traktörümüz 6 tane. Kaç kiloymuş bu? 40 kilo ağırlık var. 6 kilo 4, 240 kilo ön ağırlığımız var arkadaşlar. Ön tarafta. Motorumuzu açalım.
Arkadaşlar motor gücü 78 beygir. 78 beygir bir motor gücüne sahip traktörümüz. Silindir sayısı 4 silindir arkadaşlar. 4 silindirli bir traktör. Bu küçük hacmine rağmen. Silindir hacmi 3.2. Silindir hacmi de normal. Bayağı iyi yani. Bu güçlendirmeye elverişli bir traktör olarak ben biliyorum. Bakalım yine maksimum tork 366 arkadaşlar. 366 Nm tork üretiyor. Yakıt depo kapasitesi 75 litre. Yani şimdi aslında <clears throat> bir burası az. Yani bu yakıt depo kapasitesi 75 değil de en azından bir 100 litre olsaydı daha iyi olurdu. Mesela uzak mesafelerde tarla sürmeye gidiyoruz. Yakıt tarlada bitiyor arkadaşlar yani işin açığı. Bununki yine iyi. Ama 100 litre yapabilirler miydi? Bence yapabilirlerdi yani. İsteseler bunu kesinlikle yaparlardı diye düşünüyorum. Arkadaşlar turbo intercooler var traktörümüzde. Burada yağ soğutucumuz var. Burada klima radyatörümüz var. Burada arkadaşlar bakın şu klima radyatörümüz. Burada traktörümüzün kendi radyatörü var. Bu hava filtremiz. Yine öbür traktörlere benzer. Hiç açıp da göstermeme gerek yok size yani hava filtremiz bu. Aküyü sonradan önceki sahibi taktırmış. Varta. Susuz akü arkadaşlar. Gayet güzel bir aküsü var. Burada yani size anlatacağım şeyler hepinizin bildiği şeyler. Pek fazla detaylara da girmek istemiyorum. Yani çoğu traktörün de şu anki çoğu traktörlerde olan her şey bunda da var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şanzıman tarafına geçelim isterseniz de açıklıkları kapatalım. Arkadaşlar bunun dişli kutusu sistemi mekanik. Yani nasıl söyleyeyim size, TR6'lar aynı TR6'nın şanzımanı var bunda. Onun aynısı diyelim. Sadece TR6'nınki biraz elektronik, bununkisi mekanik. Bu da vitesleri 4'e bölüyor. TR6 da 4'e bölüyor. 16 ileri 16 geri şanzımana sahip bu traktörümüz. Aynı TR6'lardaki gibi. 16 ileri 16 geri şanzıman bu traktöre çok şeyler katıyor. Benim gözümde. Bir de bunların herhalde 4040'lar 4050'ler varmış. Araştırmalarıma göre onlar buçukta varmış onlarda. Ben zaten şahsen buçuğu tercih etmem. Bu 16 ileri 16 geri şanzıman daha ben beğeniyorum bunu. Kendim masayı da kullandığım için memnun kalmıştım.
Şuradan gösterelim. Ne demişiz, bakmışım burada. Ha. İleri geri mekik kol arkadaşlar. Elektrikli ve hidrolikli. Burası elektrikli, burada elektrik, yani TR6'lardaki gibi elektrikli komut veriyor. Altta da hidrolik sistem var. Vitesi ileri geri geçiriyor. Elektro hidrolik diyorlar bunu arkadaşlar. Çok güzel bir şatılı var. Yani böyle bir traktörde, bu beygirde bir traktöre, bunu 2012 model bir traktörümüz. 2012'de adamlar yapmış yani. Sonra <clears throat> şuradan göstereyim. Arkadaşlar yine diferansiyel kilidimiz de elektronik ve hidrolikli. Çift çeker geçiş tuşumuz da yine elektronik hidrolikli. Yani elektronik, buradan bastım mıydı? Altta hidrolik valfler var. Valfler sayesinde çift çekere geçip giriş çıkış yapabiliyor arkadaşlar. Çift çeker tahriği de o şekilde oluyor. Burada kaldırma kollarımız var. Lift otomatiğimizin tuşları var. Yine burada. Arkadaşlar bu ne şimdi şöyle söyleyeyim. Bu debriyaj arkadaşlar. Çift çekerimizin burada şeyi var arkadaşlar. Çift çeker demişim. Kuyruk mili çalıştırıcımız var. Bunu yukarı çektiğimizde kuyruk mili çalışır arkadaşlar. Orta boş. Bir aşağı aldığımızda da traktörün tekerleri döndükçe çalışır. Bunu buradan geçirdiğiniz anda sadece burada mekanik bir kol yardımıyla çalıştırıp kapatabilirsiniz. Çalıştırıp kapatabilirsiniz. Yani bu da güzel bir sistem. Hoşuma da gitti yani. Bunlar arka hidrolik çıkışlarımızın kolları. Gayet uyumlu yani. Ele yakın. Bu el gazımız arkadaşlar. Buraya birazdan yine geçeriz. Ben burada yine size çoğu şeylerin ne işe yaradığını sizlere gösteririm. Bir traktörümüzün arkasına geçelim arkadaşlar. Çeki kontrol tüpü zaten mekanik arkadaşlar. Gördüğünüz içeride de. Lift otomatiğimiz de standart. Düğmeli falan, elektronik de değil. Burada gösterdim. Yine de göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar maksimum kaldırma kapasitesi bu traktörümüzün 2900 kilogram. Gayet uygun. 2900 kilogram olması yani bu traktör için çok uygun bir kaldırma kapasitesi. Ve hiçbir piston falan olmadan kendisi kaldırıyor.
Hidrolik çıkışı zaten 4 tane burada. 4 tane hidrolik çıkışımız var. Arkadaşlar şu da şu işe yarıyor. Şunu da gösterir misin Gürkan? Burada bir kol var. Bakın. Şöyle ileri geri çektiğimiz bir kol. Bu da kuyruk milimizin hızını ayarlıyor. 540, 540 ekonomik ve 750 olmak üzere 3 tane modumuz var arkadaşlar burada. Bundan bir işimiz kalmadı. Aslında da yoktu da yine de. Depomuz burada arkadaşlar. Arkadan. Aynı bu şeylere benzetmişler bunu. Şunu şuraya koyayım. 86, 72-86'lar gibi. Bunun deposu da arkadan. Kuyruk milimiz zaten burada. Burada asansör çekimiz vardı arkadaşlar. Ben söktüm. Kullanım şeyi amacıyla yani. Bunu taktığım için söktüm. Plakalımız yine burada. Yani bir farklı bir traktör. Avrupa ama değişik. Yani ben güzel yani. İnsanın hoşuna gidiyor yani. Traktör hem küçük hem böyle büyük gibi hissettiriyor insana. Kalıbı küçük ama ne bileyim gücü daha fazla olduğu için yani bir atom karınca diyorlar ya, aynı o şekilde bir traktörümüz bu. Kabin amortisörümüz yok. Kabin papuçlarıyla hassasiyeti sağlamışlar. Yani geri kollarımız zaten öbürlerine benzer. Bunlar da dıştan cer yok arkadaşlar. İçten. Dışta cer yoktur bunlarda. Cer içtendir yani. Avrupa traktörlerin hepsinde bu şekil. Kabinin içine geçelim. İçine geçmeden önce de şuralardan bahsedeyim size. Tekerimiz Michelin. Traktörün ön ve arka tekerleri. Arkalar %50 desem belki %50'den birazcık daha fazla. %60, %65 oranında daha bitmemiş. Arkadaşlar ön lastikte %20 diyelim. Bitmeye yakın. Ama daha bir yıl kullanılır mı? Bir yıl değil, 2 yıl bile kullanılır yani bu lastik. Düzgün kullandıktan sonra, yarmayıp kesmedikten sonra sıkıntı olmaz. Hiçbir şekilde hiçbir sıkıntısını görmezsiniz. Biz bu traktörü aldığımızda 5800 saatteydi. Ve bunu bilerek aldık. Sahibiyle de görüştüğümüz için ilk sahibinden almış olduk gibi bir şey. Biz galeriden aldık ama ilk sahibi yani galeri traktörü kullanmıyor sonuçta. İlk sahibiyle de görüştüm. Yağını falan her şeyini tam zamanında yapmış bir kişi. Sadece nasıl desem böyle temiz değildi arkadaşlar. Yani bu şekilde temiz değildi. Bu traktör geldiğinde birazcık işler acısıydı diyebilirim. Arkadaşlar sadece temiz kullanmamışlar. Ama yağını, önemli olan dış temizliği değil, iç temizliği. Yağını, şanzıman yağını, motor yağını zamanında arkadaşımız değiştirmiş.
Traktörde hiçbir şey açılmamış. Hiçbir tamir yapılmamış. Onun için ben de eski sahibiyle görüştüm ve kararımızı verdik. Traktörümüzü aldık arkadaşlar. Önemli olan zaten bu lastikler falan değil. Biz bu traktörü ben arıyordum da kendim de arıyordum. Babam da zaten böyle bir traktör olmasını istiyordu. Hem küçük hem daha güçlü. Babam biraz sevmedi, böyle büyük traktörü sevmiyor doğrusu. Kullanmayı sevmediği için illa biraz ufak olsun ufak olsun. Aldığımızdan sonra ne yaptık arkadaşlar? Bunu aldık, güzel bir yıkadım. Süper bir şekilde yıkadım. İçini dışını komple, tavanlarına kadar. Tavanları komple kirdi. Yine ben biraz daha var ama yine onları da çıkartabildiğim kadar çıkarttım. Ondan sonra bu lambaları taktım. LED lamba. 16 tane ışıklıdır arkadaşlar. 16 LED'li LED lamba bu. Birini oraya taktık, birini buraya taktık. Bilmiyorum yani. Şöyle bir baktım, en mantıklı yerin orada olduğunu düşündüm. Değil mi Gürkan yani sen de öyle dedin yani beraber o şekilde düşündük.
Yani bence
Sonra arkadaşlar bu 4030'ların TN'lere biraz benziyor, TN75'lere de. TN75'ler bunun 3 silindir olanı. Mesela onun egzozu bir taraftan çıkar, bunun egzozu böyle kabinden çıkar. Bir de bunun egzozu böyle yandan çıkanlar da varmış. Bu deluxe modeli herhalde, full mü ne oluyor tam araştırmadım. Buna bu şekilde yandan çıkan oluyormuş. Ama şansımız da işte bu deluxe modeli denk geldi. Şimdi içine geçelim arkadaşlar. Aldığımızdan sonra arkadaşlar bu kapı amatörleri hiç çalışmıyordu. Ben bu kapı amatörlerini değiştirdim. Arka cam amatörlerini değiştirdim. Ondan sonra hoparlörleri değiştirdim. Buraya bir tane teyip taktık. Şöyle göstereyim. Sesi çıkmasın da telef yemeyelim. Böyle bir teybimiz vardı. Onu taktım arkadaşlar. Bunun açılımını da yarım ayarlayabiliyorum buradan. Yani zannetmeyin ki tavana değmiyor.
çok kısa
Yani şu an tavana değmiyor. Şöyle yaparsam biraz zorluyor. Bu şekil ayarını yapabiliyorum.
3 saniye falan şey yapabilirsin. Sesini gösterebilirsin.
Ama ben de bu şekil yok ya, sıkıntı olur. Yine de müzik açmayalım. Bastığımız zaman da kapanabilen bir teybimiz var. Kaliteli bir teyip.
Tutalım da. Ondan sonra arkadaşlar buraya iki tane Pioneer'in 650 wattlık hoparlörünü taktık. Birini buraya, birini de buraya da gösterdik. Birini de buraya taktık. Bu taktığımızın markası neydi unuttum ama. Yukarıya da iki tane taktık.
Arkadaşlar
Şöyle ben göstereyim. Kabin içi filtremizin bir burada. Sökümü de çok kolay. Bir tanesi de burada. Hoparlörlerimiz zaten burada. Klimamız mevcut arkadaşlar. Sıcak soğuk kalorifer ayarını buradan yapıyoruz. Soğuğu buradan, klimayı da buradan açıyoruz. Mekanik bir klimaya sahip traktörümüz. Hava çıkışları burada. 4 adet. Gayet bu kabinin içine şey diye düşünüyorum, ne anladı. Yeter. Fazla bile düşünüyorum. Arka cam silecek motorumuz. Dediğim gibi buraları gösterdim. Diferansiyel kilidi. Yalnız çift çeker tuşumuz. Lift otomatik tuşumuz. Kaldır indir. Hassasiyet kollarımız. Ondan sonra kuyruk mili debriyajımız. Bu debriyaj. El gazımız. İki tane de şey çıkışımız. Arkadaki hidrolik çıkışımızın kolları. Vitesimiz arkadaşlar. Kısa bir şanzıman arasına sahip vitesimiz. Güzel. Arkadaşlar bu da 4'e bölüyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. A, B, A, B, L, B, H, C diye. 4 bu ana vitesimiz. Bu da 4 tane ara vitesimiz arkadaşlar. Pedallarımız, gaz pedalımız. Debriyaj desen pamuk gibi, elinizle basın. Debriyaj da çok yumuşak, çok güzel bir debriyajı var. Şöyle bir tut Gürkan şuradan. Direksiyonumuz aşağı yukarı ayarlanabilir. Aynı zamanda da şurada bir tuş var. Tuş sayesinde geriye yatma şey özelliği de var. Şuradan şöyle ekranda göstereyim. Arkadaşlar göstergelerimizi de göstereyim size. Çok güzel bir göstergesi var. Depo göstergemiz bu. Mazot depo göstergemiz elektronik. Hararet göstergemiz de elektronik arkadaşlar. Burada kilometre, kaç kilometre hızla gitti. Burada saat. 5901 saat olmuş traktörümüz. Kullandık tabi. 5800 bilmem kaç saatteydi biz aldığımızda. Sonra arkadaşlar şu tarla lambalarımız yakıyor. Şu düğme park düğmemiz. Bu düğmede arkadaşlar ayar düğmeleri, kalibrasyon ayar düğmeleri. Böyle ekran ışıklarını kısabilirsiniz. Bilmem ne, traktörün kalibrasyonunu yapabilirsiniz. O işe yarıyor.
Arkadaşlar burada bir tane şeyimiz var. Tutar mısın Gürkan? Birisi yanınızda oturacağı zaman böyle açabiliyorsunuz. Koltuk niyetini oluyor. Bunu da böyle yaptığınız zaman geri böyle giriyor. İster çıkarıp ister takabilirsiniz. Tamam, sonra takar. Sonrasında burada bir el tutma yerimiz var. Şurada bir ceket asma yerimiz var. Arkadaşlar. Ama şu ne işe yarıyor bilmiyorum. Şu gerçekten bilmiyorum bunun ne işe yaradığını şu arkadaşlar. Bir tane çakmaklık, bir tane küllük. Bu amatörleri de değiştirdim arkadaşlar. Yavaş yavaş fıstık gibi bir adam yapacağım bunu. Bu arada koltuğu da komple komple koltuğu söktüm arkadaşlar. Amatörlerini falan, yaylarını, her şeyini yeniledim. Buraya da şöyle bir şey yaptım. Önceki ayar kolunu kırılmıştı. Böyle bir tij gibi bir şey attım. Artık anahtarla ayarlayabiliyorum. Kendime göre de ayarladım. Pek fazla kimse de kurcalayamasın diye. Sonra ne yaptım arkadaşlar? İneyim. Ben bu kapıları hep söktüm. Arka camı hep söktüm komple. Kapıların ayarlarını yaptım. Aslında bu bu kadar bile sert kapanmıyor da şuraya gelir misin kardeşim? Bu kadar bile sert kapanmıyor da içerideki bütün camlar kapalı olunca içeride bir hava basıncı olduğu için yoksa hiçbir sıkıntısız çalışıyor. Arkadaşlar bu klima dış filtremiz, dış klima filtremiz. Buradan sökülüyor. Çok güzel yapmışlar yani tek bir şeyine sökülüyor yani civata falan anahtarı da gerek yok. Anahtar takımımız, kutumuz yani. Ne derseniz deyin işte, ben anahtar kutusu diyorum.
Alet kutusu.
Michelin'in lastiğini kaça kaç diye soracak olursanız 16.9 R30 arkadaşlar. 16.9 R30. Merak eden arkadaşlar baksın. Agribip diyor. Önleri de 11.2 R24. Bir tarafına doğru geçelim. Başka neyimiz var? Traktörde yapmadığımız yapacağımız. Arkadaşlar o led lambalardan arkalara da takacağım. Arkalara da takmayı düşünüyorum. Ama henüz bir onu nereye takacağımla ilgili bir yer oluşturamadım kafamdan.
Ama takmayı düşünüyorum. Kesinlikle arkalara da takacağım. Hatta ön çamurluklara da takmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bana soracak olursanız, bir de şu var arkadaşlar. Bunların kolları böyle takıp sökmeli kollarda bunlar. Ama önceki sahibi bunu kaynakla kapattırmış. Ben olsam kapattırır mıydım? Kapattırmazdım diye düşünüyorum yani, kesinlikle kapattırmazdım. Şimdi şöyle söyleyen arkadaşlar olabilir. Bu traktörlerin önü kalkıyor falan, önü hafif diyen olabilir. Avrupa traktörlerin biraz önü hafif oluyor. Bu yerli traktörlerimize, TD'lere, GX'lere göre. Onda neden arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi onlarda cer oluyor. Cer olunca bu yan kol bir de cere doğru bu şekilde geriye geliyor. 15-20 santim, belki de 25 santim daha. Lastik geriye attığı için, lastik biraz daha geriye attığı için traktör biraz daha uzamış oluyor. Aslında ön aksisten bu akse, yani akisten akse metreye çektiğiniz zaman Avrupa traktörleri daha uzundur. O sadece cernen alakalı biraz önü hafif kalıyor. Başka da bir şeyimiz, tanıtmadığımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Elimden geldiği kadar size tanıtmaya çalıştım. Yani bir de burada şeyimiz varmış bakın bu arada. Buna da şey takmışlar da ben bunu da yapacağım. Motoru falan çalışıyor. Hı? Bunları da bir halledeceğim. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonra T4030'la beraberiz. Çok istiyordum gerçekten bu traktörün. Ben bunu eskiden beri istiyordum, böyle bir traktörün olmasını. Gerçekten çok rahat bir traktör. Öncelikle yani CT gibi değil yani, bir TT serisi gibi falan hayatta değil. Hatta şöyle söyleyeyim. TD 90, 100, 110. Onlarla tarla sürerken yorulursunuz. Bununla yorulmazsınız yani. Size o kadar söylüyorum. Yani herkese de iddia ederim bunu. Ben çünkü hepsini kullandım. Ben hiçbir traktörü önce arkadaşlar kötülemiyorum. Yani bak sakın böyle bir anlaşılma olmasın. Ben sadece kıyas yapıyorum. Yani ben bana sorarlar şimdi, yorum atar arkadaşlar. GX mi iyi, bu mu iyi? Veya da o mu iyi, o mu? Hepsi iyi. Kullanım rahatlığı olarak TD olsun, GX olsun, yerli traktörlerimiz olsun. Yani onlardan çok rahat. Bir shuttle var yani, pamuk. Elektrohidrolik shuttle. Debriyaj desen elektrohidrolik debriyaj. Belki de bilmiyorum bak bunu tam olarak da. Debriyaj da elektrohidrolik olabilir. Ona tam araştırmadım. Çok yumuşak çünkü yani öyle bir baskı bir şey falan yok yani. Ya da halatla falan olabilir yani, çok yumuşak olduğu için bilmiyorum ama çok elektrohidrolik bir debriyaj varmış gibi hissettiriyor bana.
Dediğim gibi arkadaşlar, bundan sonra T4030'la videolar çekeceğiz. En yakın zamanda da tarla sürme videosunu da çekeceğim. Ben sizlere paylaşacağım. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Umarım severek izlersiniz. Arkadaşlar abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da atın. Yorumlarınızın hep çoğuna cevap veriyorum. Bakıyorsanız yani cevap vermeye de çalışıyorum. Bazen cevap veremediğim günler de olabiliyor. Bayağıdır da video çekemedim. Onun sebebi de yağışlar çoktu. Hani bir 10 gün yağış oldu herhalde değil mi Gürkan? Bir 10 gün. Hava kapalıydı. Artık önümüzde havalarımız açık. Bundan sonra sık sık video çekip atmayı düşünüyorum. Köpeklerimi de çekip atacağım size. Kangalım var. 2 tane kangal, 2 tane de alabayımız var. Onların videolarını da atarım sizlere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Farz et ki. Farz et ki.